Merhaba arkadaşlar, yirmi iki Ocak Cuma İzmir yarış programı ile karşınızdayız. yedi koşulu bir program var. Ee, günün ikinci koşusu saat on sekizde <clears throat> başlıyor. İkinci koşusuyla başlıyor Altılı Ganyan ve maiden bir koşuyla başlıyor. dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kum mesafede koşulacak koşuda e, burada çalışmamda ön plana çıkan üç safkan var. E, bunlar üç numaralı Oğuz Şah Çetin Ok'la, beş numaralı Tumbul Hüseyin Muhammed Mir Bilgin'le ve iki numaralı Ertürker Mustafa Çiçek'le bu üç safkanın e, bu grupta yeterli olacağını düşünüyorum. E, günün ikinci ayağında satış bir koşusu dört yukarı Araplar bin altı yüz metre kum pist mesafede. E, yine burada üç safkan önereceğim. E, iki numara Ünal amca Mehmet Kaya ile start alıyor. yetmiş altı, yetmiş sekiz handikap puanına sahip. E, yedi numaralı Nehirinoğlu son yarışındaki ikinciliği ile dikkat çekti. E, o altı numaralı Gençberk Kadir Tokaçoğlu ile start alıyor. Bu üç safkanı önereceğim sizlere. E, günün üçüncü ayağına geçersek şartlı üç, dört yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kum mesafede. Yine burada üç safkan önereceğim. E, kuponumuz otuz lira civarında bir kupon olacak. Ee, İzmir programı Kocaeli'den biraz daha iyi gözüküyor. Yani daha çok para verir gibi gözüküyor. O yüzden e, bu ayakları biraz kalabalık geçeceğiz. Yani benim diğer normal kuponlarıma baktığınızda kalabalık <laughs> gözükebilir üçer, üçer at yazıldığı için. E, günün üçüncü ayağında şartlı üç, dört yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kum pistte. Burada e, handikap puanlarıyla ön plana çıkan bir numaralı Haskaraca, iki numaralı Kızılan ve altı numaralı May Sultan Mehmet Kaya ile start alıyor. Bu üç safkanın e, bu grupta yeterli olabileceğini düşünüyorum. Tabii bu safkanları verirken e, jokeylere de bakıyoruz. E, yani burada ön plana çıkan bu üç safkan yeterli olacak diye düşünüyorum. Kelemer de var, handikap puanı yüksek. E, ama üç safkanla geçeceğiz. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde kısa vade altı dişilere mahsus dört yukarı İngilizler bin iki yüz kum mesafede koşulacak yarış. Ee, burada, burada da size dört safkan önereceğim.
Bunlar beş numaralı beş numaralı Queen of Proti Kadir Tokaçoğlu ile Prenses D, dört numaralı Prenses D Gökhan Kocakaya ile üç numaralı Innovation Okan Öztürk'le ve bir numaralı Fresh Yourself Mehmet Kaya ile. dört safkanın burada yeterli olacağını düşünüyorum. Ee, günün tabela ayağında ise e, yine maiden bir koşu. dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kum. Burada dört safkanla geçeceğiz arkadaşlar burayı. İlk safkanımız sekiz numaralı Gönlümün Efendisi. Uygun kilosu Muhammed Mir Bilgin'le start alıyor. Ee, ikinci safkanımız beş numaralı Leventan Mert Çelik'le start alıyor. Üçüncü safkanımız altı numaralı Siyah Üzüm Kadir Tokaçoğlu ile start alıyor. Dördüncü safkanımız üç numaralı Gülbaba Mehmet, Mehmet Kaya ile start alıyor. Bu dört safkanın bu grup için yeterli olacağını düşünüyorum. Günün son ayağında şartlı üç mücadelede dört yukarı İngilizler iki bin metre kum piste çıkıyorlar. Burada e, handikap puanlarına baktığımızda doksan üç handikap puanına sahip, sahip olan on numaralı Dombra'yı görüyoruz. Fakat iki yüz dokuz gün gibi bir arası var. Bu mesafede bu arada etkileneceğini düşünüyorum. dört numaralı Urla Zamanı Mert Çelik'le start alıyor. otuz dört handikap puanı. Son iki uzun yarışı iyi ikincilikle ayrıldı. Fakat ben burada beş numaralı Rejo'yu banko olarak önereceğim. Sinan Özen'le start alıyor. elli sekiz handikap puanı var. Ee, güzel gruplarda koşmuş. Koşarak buraya gelmiş. Ee, bir de ıslak, ıslak kumda, nemli kumda daha iyi koşan bir safkan olduğunu tespit ettim. Dolayısıyla bu gruba üstünlük sağlayacağını düşündüğüm beş numaralı Rejo'yu günün son ayağında e, Sinan Özen'le tek olarak öneriyorum. Bu haliyle kuponumuzu hesapladığımız zaman başa dönersek e, hemen bakalım. Günün ilk ayağında iki, üç ve beş nolu safkanlar Ertürker, Oğuzşah ve Tumbul Hüseyin. Günün ikinci ayağında iki Ünal Amca, altı Gençberk, <clears throat> yedi Nehirinoğlu. Günün üçüncü ayağında bir Has Karaca, iki Kızılan, altı May Sultan.
Günün dördüncü ayağında dört Princess D, beş Queen of Proti, bir Fresh Yourself, üç Innovation, dört atla geçiyoruz. Günün beşinci ayağında beş Leventan, bir Alperen A, düzeltiyorum beş e, Leventan, üç Gülbaba, sekiz Gönlümün Efendisi, altı Siyah Üzüm şeklinde dört atla geçiyoruz. Günün son ayağında beş Reco Sinan Özen'le tek olarak öneriyorum. Kuponumuz bu haliyle otuz lira tutuyor arkadaşlar. Yine yarın e, önerdiğim atlardan e, A G F şablonuna bakarak eğer çok A G F'si çok yüksek çıkan bir at olursa e, son ayak dışında diğer ayaklardan birini de tek bırakıp e, kupon tutarını daha da düşürebilirsiniz. Yorumlarınızla katkıda bulunur. E, beğendiyseniz beğenme tuşuna, abone olmak isterseniz ve abone olmanızı tavsiye ederim. Herkese bol şanslar diliyorum.